Vallahi zamanlar filme benziyor, rüzgar gibi geçti. Arkadaşlarımız zaten onlar olmasa biz olmayız.
İlk merkezimizi iki bin on yedi yılında on dokuz Mayıs Mahallesi'nde açtık. beş senedir o tarafta hizmet veriyoruz. Göztepe'deki yaş ortalaması çok yüksek olunca, buradan talep çok gelince ikinci merkezi talep doğru, talepler doğrultusunda ikinci merkezi Göztepe'de açmaya karar verdik. Ve burada da aktif olarak Kasım ayında çalışmaya başladık.
Vallahi herkes çok samimi, çok sıcakkanlı ve çok da düzgün.
Sabahleyin e, durgun geliyorlar. Ama giderken mutlu gidiyorlar. Yani duyguları bırakmaya çalışıyoruz. Hatırlamıyorlar ama duygu kalıyor. Duygu her zaman kalıyor. Kadıköy Belediyesi'nin web sayfasında başvuru formumuz var. Oradan başvurabilirler. E, direkt başvurular olabilir. Her türlü başvuruyu kabul ediyoruz. Telefonla başvuruları bile kabul ediyoruz.